Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu gündeme bomba gibi düşen bir gafa imza attı.
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Kılıçdaroğlu'nun sarf ettiği bu sözlere Urfalılar dahi şaşırdı.
E, Konya e, zengin bir ülke. E, Konya e, zengin bir ülke. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, ildir.
Türkiye'deki pamuğun yüzde otuz ikisini tek başına Şanlıurfa üretir. Fındığın yüzde kırk ikisini tek başına Şanlıurfa üretir.
Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de fındık üretimi yapılan ilk yirmi beş kent arasına bile giremeyen Şanlıurfa ile ilgili bu sözleri sosyal medyada gündem oldu. Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'deki fındık üretiminin yüzde kırk ikisinin Şanlıurfa'da yapıldığı yönündeki açıklamasına ilk tepki en fazla fındığın üretildiği il olan Ordu'dan geldi. Ordu Büyükşehir Belediyesi Twitter hesabından "Peki bundan fındığın haberi var mı?" paylaşımı yapıldı. Kılıçdaroğlu'nun bu gafı karşısında Karadeniz illerinde yaşayanlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Şimdi siz bana dönüp diyorsunuz ki muhalefet yap, yapıyor musunuz diye. Ben size söyleyeyim. Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Siyasette zaman zaman siyasiler gaf yaparlar. O gaflar insanları gülümsetir. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da öyle bir gafa imza attı efendim. Ee, Sakarya Savaşı'nı, yani e, Ankara'nın, öyle ki Ankara'nın elli kilometre batısına kadar gelmişti Yunanlılar. Haymana ve Polatlı'ya kadar gelmişlerdi. Oradan Sakarya Nehri de geçtiği için o savaşın adı Sakarya. Ee, ancak Kemal Bey Sakarya Savaşı'nı Sakarya'da e, gerçekleştiğini sanarak bir gafa imza attı. Bugün sosyal medyada gülümsemelere neden oldu efendim. O sözleri şimdi beraber izleyelim.
Sakarya aynı zamanda Milli Kurtuluş Savaşı sırasında en kanlı mücadelenin verildiği bir kenttir. Sakarya Savaşı. Sakarya galibiyeti.